Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Biz bugün denize geldik. Çağan denizde kumlarla oynuyor. Çakıllar var, taşlar var. Aa Çağan, gemin çok güzel.
Evet.
Aa Çağan.
Ha?
Bir şey hareket etti Çağan.
Aa.
Bir saniye. Tırmığını al önce.
O ne?
Tırmığını. Çağan.
Yılan.
Nerede?
İşte.
Yavaşça çıkar Çağan, göremedim.
Bakın yılan.
Aa, yılan çıktı. Canlı mı bu? Şöyle bakalım çocuklar.
Canlı.
Aa, yılanı tırmıkla kovanın içine koyalım. Evet.
Tamam.
Başka hareket eden bir şey var mı buralarda? Bak yine kum hareket etti.
Aa. Bakın.
Aa, şeyler görüyorum. Aa Çağan! Çağan!
Aa,
Bu ne? Aa, elini alma, elini alma. Elini ısırabilir. Yavaşça çıkaralım bunu.
Allah.
Yavaşça. Zarar vermeden.
Aa, köpek balığı.
Aa! Aa, şöyle ucundan.
Yunus da var.
Çağan kuyruğundan tut. Aa, elimden düşmek üzere.
Aa, düştü.
Aa, zor tutuyorum. Aa, içine koyduk. Başka neler var Çınar? Hadi bulsana.
Aa, kum gene hareket ediyor.
Toprak hareket ediyor kum. Çocuklar bir şeyler hareket ediyor burada.
Bakın burada.
Aa! Bu ne?
Aa,
Çağan eline dikkat et.
kaplumbağa.
Nerede? Bakalım şöyle. Kumdan bir kaplumbağa çıktı.
Aa, bir şey gördüm.
Ne gördün? Aa, attım bak.
Aa, bir şey görmedim ya.
Yine mi hareket ediyor?
Ya bir şey. Aa, gene hareket etmeye başladı.
Çağan, burada bir sürü bir şey var. Bir sürü hayvan var.
Aa, bir şey yok ya.
Yok mu?
Bir şey yok, taşmış.
Aa, yanlış alarm. Dur bakalım.
Aa, taş değilmiş.
Nerede?
Deniz aslanıymış.
Aa, deniz aslanı çıkmış. Elimizi ısırır mı bu bizim?
Bakın şimdi buradan ne çıkacak?
Bakalım ne çıkacak Çınar.
Bakın şimdi ne çıkacak buradan?
Bakalım. Aa!
Aa, yine bir şey.
Ne o?
Köpek balığı.
Çıkar bakalım.
Oha, yüzlerini çıkarmış.
Yüzgeci dışarıda, elini ısırır, dikkat et. Evet, çıkar bakalım. Aa!
Aa, kustu. Bütün kumları yemiş.
Ağzından ne çıktı? Aa, kovamıza koyalım topladıklarımızı. Çağan, topladıklarımızı kovaya. Şöyle şunu da atalım.
Aa, bakın arkadaşlar, köpek balığı gidiyor.
Köpek balığı geliyor. Şöyle biraz daha kazacağım Çağan ben. Bir şeyler çıkıyor buradan sürekli.
Aa, kum gene hareket ediyor.
Kazdıkça bir şeyler çıkıyor. Şöyle kumla bakın çocuklar. Şöyle kazacağım şimdi. Hadi. Hareket eden bir şeyler var buralarda. Bak siz görebilecek misiniz bakalım?
Aa, kırmızı bir şey. Kırmızı bir şey.
Nasıl kırmızı?
Aa, demir adam.
Aa! Iron Man buraya gelmiş.
Ayrı.
Yoksa hayvanları kurtarmaya mı gelmiş?
Galiba hayvanlarla sohbet ediyor muymuş acaba?
Çağan şurada bir şey kıpırdıyor kıpırdıyor. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Çıkar bakalım.
Aa!
Fok.
Fok balığı.
Evet.
Yakala.
Ama fok yavru bunlar.
Kutuya attık bunu da.
Aa, anten bir şeyin anteni ben.
Şimdi kuyruk değil Çağan. Dikkat. Aa!
Aa, kıskaç çıktı. Yengeç mi acaba?
Elini getir bakayım, elini değdir bakalım. Aa, ısırdı.
Au.
<laughs> Aa!
Ben yengeç galiba ama başka bir şey de olabilir.
Çek, yavaş yavaş çıkaralım.
Yengece benzemiyor. Aa, ıstakoz.
Aa, Çağan bunu pişirip yiyelim. <laughs> Aa, başka neler var? Çok merak ediyorum. Hadi kumları kazmaya başlayın çocuklar. Her yer kum oldu.
Aa, gene hareket ediyor.
Aa, Çağan, Çağan, Çağan burada buldum. Şurada küreğin ucuna bak.
Arkadaşlar bakın hareket ettiriyor.
Çıkar bakalım Çağan.
Yengeç galiba.
Aa, o ne?
Yengeç.
Aa, yengeci de kovaya attık. Başka var mı? Derin bir çukur kazacağız çocuklar. Hadi bakalım. Derinlerde başka hayvanlar var mı?
Bakalım başka hayvanlar var mı?
Çağan bak şu şekilde yapıyoruz, tamam mı? Bak bu şekilde. Sessiz ol yoksa hayvanlar korkup kaçabilir. Aa! Çağan bir şey buldum.
Aa, bakın köpek balığı. Bakın köpek balığı kumu yemiş yemiş. Yemiş yemiş ağzı gelmiş.
Çıkar oğlum onları ağzından.
Bakın deniz kaplumbağası karate karate.
Ay, çıkardı. Aa, kuma saklanmış Çağan. Onu da yavaşça sepetimize at.
Ama bunların nesli tükenmek üzereler. Bunları suya bırakmamız gerek hemen.
Tamam, biraz sonra bırakalım. Önce hayvanlarımızı bulalım. Burada bir sürü hayvan saklanmış. Neler var burada?
Aa, bir şey buldum.
Ne buldun?
Zümrüt mü bu? Aa, yok cam bu.
Ay, elini keser Çağan, dikkat et. Aa, hayvan var mı başka?
Hadi bakalım.
Şöyle kaz biraz bakalım. Bitti herhalde.
Bitti herhalde.
Oo çocuklar, çıkanlara bir bakın şöyle.
Bakalım da.
Hadi Çağan tek tek içine atalım.
Sayalım. Sayalım bakalım kaç tane hayvan bulmuşuz.
Hem de göster neler çıkmış. Tek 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 bana göster.
1, 2,
Evet çocuklar, bir tane ıstakoz.
bir tane ıstakoz, 2 tane kaplumbağa, 2 tane de kaplumbağa, bir tane yengeç, bir tane deniz aslanı, bir fok, yunus ve yılan.
Bir tane ıstakozumuz var. İki tane kaplumbağa. Yengeç. Oo, hayvanlarımıza bak. Bir tane de köpek balığı çıkmıştı. O nerede?
O Çınar'ın elinde.
Çınar, köpek balığını da ver. Çocuklara gösterelim neler çıktı.
Köpek balığı kustu.
Aa, çok güzel hayvanlar yakaladık biz.
Çok güzel hayvanlar var.
Başka var mı acaba?
Bak.
Çağan bitti herhalde.
Ama bitmedi galiba.
Dur bakayım. Şurada bir şey. Aa, Çağan bir şey var orada. Sarı bir şey gördüm.
Bakın size, acaba bu ne acaba?
Aç üstünü yavaş yavaş.
Arkadaşlar tahmin edin bakalım. Doğru bildiyseniz abone olun.
Evet. Tahminleri alalım. Çağan yavaş yavaş ama çıkar bakalım kumları üstünden.
Aa, sizce ne bu çocuklar?
Sizce ne bu?
Çağan bence bu bir balık.
Bence acaba balık mı? Acaba balık değil.
Aa, Çağan bir ahtapot çıktı Çağan.
Ahtapot.
Evet çocuklar, bir ahtapot daha bulduk sonra.